Arkadaşlar merhaba. 16 Mayıs 2022 Pazartesi günü gündüz programında yine yabancı yarışlardayız. Bugün hem İngiltere hem Fransa var. İkisinde de arkadaşlar inşallah rast gelsin diyelim. Sizlerin kendi katkılarıyla da birçok arkadaşımız altılı ganyanı tutturur diye düşünüyoruz. Evet, yine bir çalışma yaptık bugün Chantilly ile ilgili. Yine stratejik çalışmalarımız oldu. Bir tane koşu sentetikte, diğerleri çim pistte gördüğünüz gibi. Arkadaşlar evet, Windsor da yayınımız da biliyorsunuz şu anda yayında. Arkadaşlar hemen şunu hatırlatalım. Belmont Park'ta cumartesi akşamı birinci altılıda 5'te kaldık. Tabi buradaki bu hani bilmeyen arkadaşlar için hatırlatıyoruz hemen. Burada çıkan atlardan sonra normalde biz oynamadığımız için, yani sadece video kuponuydu bu. İki tane tekimiz gelmiş olmasına birçok premium üyemiz bunu tutturdu arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Biz her ne kadar tutturamadık gözüküyorsak da premium üyelerimiz tutturdu. O bakımdan rahatız yani. Onların tutturması önemli. Burada aynı zamanda ikinci altılıda da 5'te kaldık arkadaşlar. Çok ciddi sürprizler bulundu. Stratejimiz de iyiydi. Burada Yıbır'a güvenmiştik. 126 bin lira verdi. Eğer birçok üyemiz burada premium üye olarak bu videoları izlemiş olsaydı, birçok üyemiz buraya bu 6 at biliyorsunuz. 6 atın biz ne diyoruz? 6 at olduğu zaman AGF 1 ve yazarsanız at yanına AGF son yazın. 6 atlarda böyle bir durum var. Bakın takip edin tekrar. Dünyada bu bilgileri size öyle kimse kolay kolay vermez arkadaşlar. Evet, uzatmayalım konuyu. Tabii cumartesi günü bizim çok güzel bir gün geçti. Orada Newbury'yi tutturduk. 3 tane tekle misli olan bir altılı var. Ve aynı zamanda yine Gravel'i tutturduk arkadaşlar. 1243 lira verdi. 2 misliye girdi o kuponda. Evet, yani şöyle söyleyeyim. Şans biraz yardım etseydi 14 Mayıs bizim için tam bir zafer günü olacaktı. 3 tane altılıyı, 2 tane, yani birinci ve ikinci altısı olmak kaydıyla Belmont Park'ta da tutturmuş olsaydık tam 4 tane altılı tutturmuş olacaktık arkadaşlar. Bu da gerçekten bir tahmin ekibinin gününde olduğu zaman ne kadar başarılı olabildiğini gösteriyor. Evet, biz kendimizle gurur duyuyoruz. İnşallah sizler de bizimle gurur duyuyorsunuzdur. Ama tabii ki premium üyeliğe karşı büyük bir şey var, böyle bir çekince var. Hayırlısı olsun arkadaşlar, o değişmeyecek yani, o kalıcı orada. Birinci koşu 15.07'de başlıyor. 3 yaşlı İngilizler 1900 metreye çıkacaklar.
Evet, burada 10 tane safkan var ve biz de güne tekle başlıyoruz. Christophe Soumillon'un arkadaşlar bu safkan çok iyi bir ikinci serisi yaptı. Şimdi okuduk da yarışlar hakkındaki yorumları da okuduk. Gayet iyi yorumlar yapılmış. Herhalde kazanır. Yani en azından ikinci olur. Yedili plase için. Bir numaralı Kaligne burada Christophe Soumillon'la tecrübeli jockey ile Banko. Tabii burada 2 numaralı The Footman var. Mikel Barzalona ile. Gayet iyi bir bakmayın 7. olduğuna falan, sert gruplarla onlar. Ve Maxim Peçor gelmiş böyle Olympic Dream için 6 numara. Hani bahis oynayacaksanız eğer bu tip safkanları da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Sebastian Marriott da çıktı meydana ama çok formsuz. McIlroy'a biniyor. Burası 1 numara Banko 7'li plase oynayacaklar için ve bahsettiğimiz adlarda tabii ki bahis oynayacak olan arkadaşlar için. Şimdi altılı ganyan başlıyor arkadaşlar. Evet. Altılı ganyan başlıyor. 3 tane tekimiz var. Ama yani daha doğrusu iki tekimiz ve bir alternatif bankomuz var ama o bankolar şimdi size kalmış bir şey. Anlatacağım, anlayacaksınız arkadaşlar. Böyle bir durum var veya ikisi hepsini banko atma durumunuz da var tabii ki. İkinci koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler 1100 metreye çıkacaklar. Burada bir numaralı New Kid on the Block, Christophe Soumillon ve Texas Hold'em Maxim Guyon'la banko arkadaşlar. 4 numara Alvina, Mikel Barzalona ile rakipleri. Ama burada bu iki tane safkanın bu yarışı bırakacağını düşünmüyoruz. Hatta Maxim Guyon'un Texas Hold'em çok daha ön planda, onu söyleyelim size. Twilight Zone yavrusu New Kid on the Block işte ihmale gelmez. Evet, yani ikisi banko, ekürler. Arkadaşlar 3. koşudayız. Altılı ganyan ikinci ayağı handikap 4 yukarı İngilizler 1800 metreye çıkacaklar. 16 tane safkan var. Şöyle 16'yı içeri alalım. Evet, günün zor koşularından bir tanesi. 5 numara Kenzoki, Mikel Barzalona ile çok ön planda. Yani alternatif banko diyemiyoruz. Neden? Çok güçlü bir ekürü grupları var şu anda karşısında bu safkanın. Özellikle 3 numaralı Peaky Blinder, Marie Velon'la ve 6 numaralı Snowy Sunday, Sophie Tison'la. 4 numaralı Enjoy the Silence, Hugo Butin ve 13 numaralı E.G. Chop, Enzo Krublet'le. Bu ekürler büyük bir mücadele verecekler Kenzoki ile. Arkasından 2 numaralı Lovely Miss Ludwig Basau ile sürprizde düşünüyoruz. 15 numaralı Vent Charlie Delfin Santiago ile ve 8 numaralı Sene Park Augustin Madamet'le arkadaşlar. Yani bu safkanların da burada gelir var. Hatta arkadaşlar burada 7 numaralı Samuel Aude Duporte ile onun da geliri var. Onu da buraya yazmıştık. Evet arkadaşlar. Şimdi burasını 3, 5, 3, 6, 4, 13, 2, 15, 8 ve 7 numaralı safkanlar olarak tam 7 tane atla geçiyoruz burayı. Dördüncü koşu Prix Texanita diye geçiyor. Açık bir koşu. Grup 3 koşusu daha doğrusu. 3 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Günün en fazla ikramiye veren koşusu bu. 40 bin euro ikramiye var burada. Arkadaşlar burada 1 numaralı Hazim, Christophe Soumillon'la ilk atımız Aga Khan'ın. Bakın bu Aga Khan'lar bugün çok tabii ön planda ama burada zayıf safkan. Yani tamam 1 numara ama zayıf derken gelme olasılığı zayıf diyelim. 2 numaralı Ebro River, James Peter Spencer. 7 numaralı Before Dawn, Mikel Barzona, Godolphin ekürleri. Ve 5 numaralı Feel Your Power, Christian Demuro arkadaşlar. Evet. Burası 1, 2, 7, 5 diyoruz buraya. 1, 2, 7, 5. Ha, burada 3 numaralı Lacadeo var Oliver Pester'le. İstiyorsanız onu da dikkate alabilirsiniz. 3 numarayı da ilave edebilirsiniz arkadaşlar. 1, 2, 7, 5, 3 şeklinde. Evet, zor ayak. 5. koşu şartlı 1. İlk kez koşacak safkanlar 3 yaşlı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada Aga Khan'ın bir tane safkanı var ki bu safkanı biz direkt sürdürek banko olarak yapıyoruz. Camelot yavrusu Invisible Spirit'ten geliyor. Afadil. Evet, burada biz bunu banko arkadaşlar veriyoruz. Hiç başka safkan aramaya gerek yok. Bakalım nasıl bir yarışı kazanacak bu safkan. Merak ediyoruz. 6. koşuya geçtik şimdi. Handikap 4 yukarı İngilizler 1800 metreye çıkacaklar. Evet, burada tam 16 tane safkan görüntüde gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar burada çok at yazacağımız yerlerden bir tanesi burası. 8 numaralı Express Power Theo Bachelot'la, yani altılı para yapacak olan yerler buraları, at yazdığımız yerler. 1 numaralı Levant, Ariel Lemaitre. 13 numaralı Pink Princess, Sophie Titson. 2 numaralı Avec Laura, Stefan Pasquier. 2 numaradan sonra 16 numaralı Graf Manama. Arkadaşlar burada Yortiz Mendizabal araya sıkışmış böyle. 6 numaralı Arrogante Maxim Guyon ve 15 numaralı Ni Chot Ni Freud Ludwig Bassau'yla. Evet. Ve şimdi burada Anthony Crassus da geldi buraya. Camelot yavrusu var burada. Bilemiyorum arkadaşlar. Dileyenler yazabilirler. Yani bu kadar yazdıktan sonra onu da yazmakta yarar var. Bu Anthony Crassus Almanya'dan gelmiş. Evet. 8, 1, 13, 2, 16, 6, 15, 4 diyoruz. Şimdi buradan da son ayağa geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın burada şöyle bir stratejik durum var. Şimdi hatırlarsanız Aga Khan'ın burada birinci ayak, yani ikinci koşuda burada özür dilerim dördüncü koşu olması lazım.
Evet, dördüncü koşuda 1 numara Hazim'le Christoph Samilon'la biz bunu tek vermedik ama burada ilk atımız bizim Hazim dedik. Burada işi zor dedik. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Burada bir numarayı banko sürdürerek banko verdik. 5. koşuda Aga Kano'da. Bakın dikkat edin. Burada çok at yazdık. Burada herhangi bir Aga Khan yok. Ama burada tekrar bir Aga Khan çıkıyor karşımıza ve çok kuvvetli çıkıyor. Yani Tariana ve Dariana bizim alternatif bankomuz bu. Ama normalde banko da yapabiliriz bunu. Bu safkanların en büyük rakibi de yine 10 numaralı Altier, Maxim Guyon ve 11 numaralı Pedra, Arthur Monse ile. Şimdi bunların da arkasından 7 numaralı Blush Me var Mikel Barzalona ile. Ve bundan sonrası da tabii ki Gökhan Kocakaya'nın bindiği Tavat Al Günay var. Decorated Knight yavrusu. Güzel bir orijin. Gelebilir yani. Bu hani Gökhan Kocakaya'nın olup olmaması için yani değil. Tabii ki gönül ister ki kendi jokeyimizin bindiği safkanı biz hani burada görelim geldiğini. Ona göre gurur duyalım. O ayrı mevzu ama burada önemli olan bu 1-2'nin gelip gelmeyeceği. Tabii bunlar gelirse bu altından hani ne kadar bir AGF 1'ler böyle sıralandığı zaman 300 lira, 500 lira, 1000 lira, 1500 lira veriyor. Yani ona da şükür. Ama burada dediğim gibi size kalmış bir şey. Bunu isterseniz alternatif bankoyu banko yaparsınız. Buralarda farklı iş, yani Aga Khan'ı baz alın. Bakın Aga Khan. Arkadaşlar bazen jokey, bazen sahip, bazen antrenör, bazen at. Yani burada bu Aga Khan'lar asla boş dönmeyecek. Ama nerede kazanacaklar onu kestirmemiz lazım. İki tane yeni koşu, at koşu, bunlar fabrika gibi. Bu Aga Khan'lar fabrika gibi arkadaşlar. Yani onunla ilgili bir saniye. Bakın bu Aga Khan'ların web sitesi, kendi web sitesi, rahatlıkla girip bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani adamlar sektör yani. Öyle söyleyeyim size. Kendi web siteleri var burada. History'si var. Buraya bastığınız zaman yani tarihçesi. Princess Zahra Aga Khan Speech to Asian Racing Conference diyor. Bu Aga Khan 3 gördüğünüz gibi eskilerde dayanan bir geçmişleri var. O yüzden bu adamların işi bu. Yani ben neden bunu gösterdim size? Yani buradaki bu adamların getirmiş olduğu safkanlar diğerlerinin çok önünde. Ona göre sizler de kendi düşüncenizi buraya yansıtırsınız. Kendi tahminlerinizi buraya koyarsınız arkadaşlar. İyi bir şablon yapacağınızı ümit ediyoruz. Evet, Chantilly ile ilgili görüşlerimiz burada sona eriyor. Windsor'la ilgili de videomuzu mutlaka izleyin. Ve tabii Amerika için de arkadaşlar premium üye olmayı ihmal etmeyelim diyoruz. Herkese bol şans diyoruz. Hoşça kalın.